Türkiye'yi yenilemek için, Türkiye'ye baharı getirmek için yola çıktık. İki değerli arkadaşım var. İki değerli arkadaşım. Onlarla beraber geldim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Ve diğer Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, Ankara'yı Mustafa Kemal'in Ankara'sı yapan Mansur Yavaş. Ne dedik? Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz. Güzel. Şimdi sizden bir söz istiyorum. Her bir genci, her bir genci arkadaşınızı ikna edeceksiniz, sandığa gidecekler ve Millet İttifakı'na oy verecekler. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Benim sözüm de söz. Gereğini yapacağım. Bay Kemal verdiği sözden asla dönmeyecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı yardımcılarımız Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'yla sizleri selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Millet buluşmamız burada sona ermiştir. Hoşça kalın sevgili Konyalılar. Hoşça kalın Ereğliler.